Bu meyvenin suyu üç büyük soruna çare oluyor. Kötü kolesterolü bitiriyor, kalp krizine karşı koruyor ve tansiyonu düşürüyor. Bedenimizdeki tüm sistemler birbiriyle bağlantılıdır ve bir organdaki aksaklık tüm organlara etki eder. Yediğimiz içtiğimiz her şey bizi beslemesinin yanı sıra kanımızın içeriğinden organların düzgün çalışmasına kadar tüm sağlığımıza etki eder. Bu videoda sizlerle öylesine şifalı bir meyveden ve bu meyvenin suyunu içmenin o kadar önemli etkilerinden bahsedeceğiz ki, bugünden başlayarak bu çok kıymetli meyveyi hayatınıza dahil edeceksiniz. Bu çok şifalı meyve nar meyvesidir. Dilerseniz meyvelerin kraliçesi narın ve nar suyunun vücudumuza olan mucizevi etkilerini anlatmaya başlayalım. Narın içeriğindeki hangi maddeler bu meyveyi bu kadar şifalı yapıyor? Narın organlarımıza, hücrelerimize ve kan dolaşımımıza bu kadar şifalı olmasının nedenini anlamak için içeriğini incelememiz gerekiyor. Nar, antioksidan içeriği en yüksek meyveler arasında yer almaktadır. Antioksidanlar sağlıklı hücrelere zarar veren serbest radikalleri etkisiz hale getirir. Bu yüzden antioksidan yönünden zengin beslenirseniz kanser, diyabet, Alzheimer, kalp hastalıkları riskinizi minimuma indirirsiniz. Bunun dışında nar suyu tüm meyve sularının içinde orak değeri en yüksek meyvedir. Orak değeri yüksek beslendiğinizde kansere karşı koruyucu bir zırh oluşturursunuz. Bunun yanı sıra damarlarınızın sağlığını da korur ve yaşlanma belirtilerini geciktirirsiniz. Nar aynı zamanda çok yüksek oranda potasyum ve magnezyum içerir ve bu özelliği onu kalp damar koruyucusu yapmaktadır. Narın bir diğer özelliği ise polifenoller yönünden zengin olmasıdır. Polifenoller damar akımını düzenleyen nitrik oksit adı verilen maddenin salgılanmasını sağlarlar. Nar suyunun içeriğinde antosiyanin, askorbik asit, elagik asit, gallik asit, kateflin, amino asitler ve demir bulunmaktadır. Antosiyaninler tümör gelişimini önleyici ve damar koruyucu özelliklere sahiptir. Askorbik asit ise bizim C vitamini olarak tanımladığımız bir maddedir ve bağışıklık sisteminin olmazsa olmazıdır. Şimdi saydığım bu çok değerli içeriğiyle nar suyunun hangi hastalıklara iyi geldiğine gelin hep beraber bakalım. Nar suyunun iyi geldiği hastalıklar. bir. Kötü kolesterolü düşürür. Kolesterol ve yağ birikmesi kalp hastalığının yaygın nedenlerinden biridir. Nar, damarları tıkayan kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olabilir. Aynı şekilde iyi kolesterolü yükseltebilir ve bu da felç ve kalp krizi riskini azaltır. Kolesterolü dengelemek için narın kabuğundan faydalanabilirsiniz. Nar kabuklarını kaynamaya yakın suyun içerisinde beş dakika kadar bekletin.
Bu çayın içerisine lezzet katan ve artı faydalar sağlayan tarçın veya karanfil de ekleyebilirsiniz. Bu çayı haftanın iki üç günü içebilirsiniz. Kolesterolü düşürmesinin yanı sıra bu çay grip ve soğuk algınlığından da sizi koruyacaktır. iki. Kalbi korur ve damarların sağlam kalmasını sağlar. Nar, damar koruyucu bileşenleri ile doğanın insanlara sunduğu bir kalp ilacı gibidir. Nar, kalbi koruma altına alır ve dokulara yeterli miktarda kan ve oksijen taşınmasını sağlayarak kalp krizinin oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Yapılan araştırmalar narın kanda plak oluşumunu önlediğini, damar sertleşmesi ve pıhtı oluşumunu da engellediğini göstermiştir. Buna göre nar, damar hücrelerinde nitrik oksit üretimini tetikleyerek kan akışını hızlandırır ve böylece damarlarda birikimi önler. Damarlara ve kalbe büyük faydasının arkasında bu meyvenin yüksek oranda antioksidan içermesi yatıyor. Nardaki antioksidan oranı yaban mersini, turna yemişi ve portakaldan çok daha fazladır. üç. Tansiyonu dengeler. Narın tansiyon dengeleyici özelliği onu yüksek tansiyon hastalarının tercih etmesi gereken meyvelerin başında getiriyor. Yapılan bir araştırmada yarım bardaktan biraz fazla nar suyunun iki hafta içilmesi tansiyonun düşürülmesine yetiyor. Daha uzun süreler içildiğinde bu etki daha net görünür hale geliyor. Özellikle sistolik kan basıncında yani büyük tansiyonda narın etkileri daha çabuk görülüyor. Diastolik kan basıncında yani küçük tansiyonda etkileri daha uzun vadede ortaya çıkıyor. Narın bu özelliği içeriğindeki polifenollerden kaynaklanıyor. Vücuttaki inflamasyonu yani iltihaplanmayı da azaltan nar, damarların esnekliğini kaybetmesini önleyerek tansiyonun dengelenmesine yardımcı oluyor. Nar suyunun yüksek tansiyona bir diğer etkisi ise potasyum bakımından zengin olmasından ileri geliyor. Potasyum, tansiyonu yükselten sodyumun etkisini azaltarak kan basıncının artmasını önlüyor. Nar suyu içerken dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Nar suyunu içerken miktarına dikkat etmelisiniz. Önerilen miktar günlük olarak yarım su bardağının biraz fazlası yani yüz kırk mililitredir. Nar suyunu ilaç gibi düşünerek tansiyon, kalp ve kolesterol ilaçlarınızı bırakmamalısınız. Ayrıca düzenli ilaç kullanıyorsanız dikkatli olun. Çünkü nar bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Kan inceltici, tansiyon ve kolesterol düşürücü ilaç alıyorsanız mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Düşük tansiyon probleminiz varsa nar suyunun tansiyonunuzu daha fazla düşürme olasılığını dikkate almalısınız. Bazı kişilerde mide yanması, alerjik reaksiyonlar ve ishale neden olabilir. Şeker oranı yüksek bir meyve olduğu için diyabet hastalarının miktarına çok dikkat ederek yemesi gereken bir meyve olan nar, aynı zamanda hamile kadınlarda rahim kasılması problemine de yol açabilir.
Yüksek riskli hamileliklerde ilk üç aylık dönemde nar yenmesi veya suyunun içilmesi önerilmemektedir. Nar suyunun iyi geldiği başka hastalıklar nelerdir? Şu ana kadar saydığımız şifalı özelliklerinin yanı sıra nar, hafızayı ve bilişsel fonksiyonları düzenliyor. Bu özelliğiyle Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların özellikle erken evrelerinde narın düzenli yenmesi bu hastalıkların ilerleyişini yavaşlatıyor. Eğer unutkanlık probleminiz varsa ve konulara odaklanmakta zorlanıyorsanız nar suyunu günlük diyetinize eklemelisiniz. Buna ek olarak belki de en önemli etkisi kanser hücrelerinin oluşumunu önlemesi. Vücuttaki inflamasyonu azaltan nar hücre hasarını da önler. İçeriğindeki polifenoller ve yüksek C vitamini tümör oluşumunun önüne geçer. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta, kanser tedavisi görüyorsanız nar suyu aldığınız ilaçların kanda emilimini azaltabilir. Bu sebeple tedavi sırasında önerilmemektedir. Narın bir diğer güzel şifası ise diş eti iltihaplanmaları üzerindedir. Ağız sağlığını olumlu yönde etkileyen nar, diş etlerinde oluşan enfeksiyonları gidermeye yardımcı olur. Narda bulunan bitkisel hormonlar özellikle kadınlarda hormonal sistem üzerinde dengeleyici bir etkiye sahiptir. Bu nedenle nar, menopoz dönemi için de kullanılabilir. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.